Orman banyosu, doğa turizminde yeni bir alan açacak. Kırklareli, doğayla iç içe sağlık turizmini geliştirmek için orman banyosu uygulamalarıyla dikkati çekmeye hazırlanıyor.
Biz de evet halihazırda işte Edirne gibi tarihin ve kültürün çok olduğu, e, gene Saros Körfezi ve Tekirdağ'daki e, e, sahil bandından dolayı deniz, e, kum, güneşin yanında Kırklareli'nde özellikle tabiat güzelliklerini ortaya çıkartarak burada bir destinasyon oluşturmayı ve özellikle Avrupa e, ve yoğun iş dünyasının yaşandığı, nüfusun çok yoğun olduğu yerlerdeki, illerdeki, büyük metropollerdeki e, insanları buraya çekmeye çalışıyoruz. İnşallah bu da hem Kırklareli'mizin tanıtımına, hem potansiyelin daha iyi değerlendirilmesine, hem de sağlık turizminin besleyicisi, tamamlayıcısı olarak e, bu anlamda ekonomik döngüye, Kırklareli ekonomisine bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Orman banyosu aslında e, hani ormanda e, belli bazı teknikleri izleyerek e, ki programda da anlatıldı. Hani sakinleşmek, bütün dünyadan uzaklaşmak, adımların daha yavaşlatılması, beş duyu organımızı tamamen çalıştırmaya yönelik ve hani çünkü o yoğun tempoda e, iş dünyasında veya normal zamanda beş duyu organımızı tam hissedemiyoruz ve kullanamıyoruz. Ama ormana girdiğimizde orman banyosunun bazı tekniklerini uygulayarak orada beş duyu organımızı tamamen ormanla bütüştürerek hissetmeye ve böylece biraz daha böyle e, rahatlayarak, dış dünyadan uzaklaşarak, stresimizi azaltarak e, o geçmişte e, stresten kaynaklı veya yoğun işten kaynaklı kafa dinginliğini ortaya çıkarmaya çalışıyor. E, bu anlamda inşallah bizim Longoz ormanlarını veya Istranca Dağları'nı kullanarak burada bir destinasyon oluşturmayı, sağlık turizmi kapsamında tedavi olmaya gelmiş kişilere, hastalarımıza bunları da önererek tedavi esnasındaki kalan boş günlerinde veya tedavi sonrasında böyle bir destinasyonla onlara hizmet etmeyi düşünüyoruz.